Şanlıurfa Diş Hekimleri Odası yedinci Olağan Genel Kurulu'nu yapmakta. Bugün de seçimlerimizi yapıyoruz. sıfır dokuz on yedi arası bütün hekimlerimiz oy kullanmaya geleceklerdir. Şanlıurfa Diş Hekimleri Odası iki bin onda kurulan odamız bugüne kadar gelirken toplum sağlığını önceleyen, halk sağlığını önde tutan bir anlayışla yürütmeye çalıştık bugüne kadar. Yine bu, bu seçimlerden sonra yine e, toplum sağlığını önceleyerek devam etmeye çalışacağız. Hekimlerimizin yanında olacağız. Onların haklarını korumak için elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışacağız. Şanlıurfa Diş Hekimleri Odası, Urfa e, Akademik Odalar Birliği'nin dönem sözcülüğünü yapmakta. Bunun, bunun, bunun içinde Urfa'nın, e, Urfa halkının yanında olmaya çalışacağız. Urfa halkının e, menfaatlerinin olduğu projeler, projelerinin yanında olmaya çalışacağız.